Bu haldeyken de bir şeyleri üretmeye devam etmek bazen yorucu olabiliyor.
Ya bilmiyorum, mentalin biraz sağlam olması gerekiyor.
Evet.
Bu işi yaparken hepsini gözetmen gerekiyor. Türkiye'de bir, bir milyon yoktur.
Burada biz başlattık değil mi ya?
Yok artık ya. Başlatmadıysak otur ağla.
Hep böyle iyi şeyler konuşmak gerekmiyor diye.
Hı, işin içindeki zorluğu, mentali mi?
Ya evet, mesela şimdi yine biraz düşük bir dönem.
Bizim ama Ocak her zaman öyle geçiyor.
Evet ama bayağı bir şey de yaptık. Mesela çok güzel içerikler çekmeye başladık. Yeni kutularımız güzel oluyor.
Evet, ben de beğeniyorum onları.
Aa, bugün yeni kolyemi taktım hatta. Bunlarla uğraşıyoruz. Böyle
Bunun da fikir babası bir tık benim gibi. Ece çaldı benim şeyimi. Ben onu çünkü öyle dizmeye başlamıştım.
Hayır, tam böyle başka bir model dizdim.
Yani tamam da aynısı aynısıydı yani. Aynısını dizmeye başlamıştım. Bir gün oturduk.
Hakkımı yiyorsun. Bunu, bu ip, bu, bu taş yoktu.
Kızım aynı taş olmasına gerek yok. Sonuçta bir şey dizip sonrasına hani aynı, yani illa aynı şey olmasına gerek yok. Mesela atıyorum aynı model değil miydi? Modelin aynı olması gerekiyor. Hani işte böyle çekişme oluyor arkadaşlar. Geliyor benim e, <laughs> ne?
Ben yaptım. Ben yaptım.
Benim modelimi çalıyorlar.
Ben yaptım. Çaplı.
Neydi lan aslını yaşatır?
Taklitler aslında niye?
Takla aslını yaşatır.
Bilmiyorum, yenileniyoruz. Biz her yıl daha farklı ürünler yapıyoruz. Aslında hayatla beraber akışta olmak, yani insan da değişiyor. Biz de değişiyoruz.
Ya insan değişiyor, toplum değişiyor, toplumun algısı değişiyor, toplumun ekonomik durumu değişiyor. Yani mesela önceliği değişiyor. Adam diyor ki mesela bunun yerine ben zurna dövmeyeyim. Hani ben karnımı doyurmaya çalışıyorum diyen adam da var. Ben bunu takmıyorum. Benim zaten hiçbir gayem yok. Zaten bir maddi durumum var deyip ucuzmuş diye almayan var. Pahalıymış diye alan var, almayan var.
Almayan var.
Bu işi yaparken hepsini gözetmen gerekiyor. E ve olduğun toplumu da gözetmen gerekiyor. O mesela otantik bileklik, hani beni hayal kırıklığına uğrattı dedim ya. Mesela o kitle zaten Türkiye'de bir, bir milyon yoktur. Ya vardı belki, bilmiyorum şimdi. O kitle gelsin. <laughs> Gelsin konuşalım. Şimdi sen onu yapıyorsun. Kime yapıyorsun? Kaç kişi yapıyorsun? Şimdi böyle bir gözetmek gerekiyor.
Evet.
E, ve biz de her sene mesela kendimize değişiyoruz.
Ben hep ileriye dönük çok heyecanlı oluyorum.
Ben de heyecanlı oluyorum.
Biraz düşük bir dönem. Evet, biraz mor- yani insanın genel olarak gündeme baktığında da moralin bozuluyor. Bu haldeyken de bir şeyleri üretmeye devam etmek bazen yorucu olabiliyor. Haberlere bakasın gelmiyor, sosyal medyaya bakasın gelmiyor ama paylaşım yapmak zorundasın kısmı bazen birazcık yorucu oluyor. Yani önceden planlamış olman gerekiyor ki.
Ya önceden planlayınca bile artık mesela biz atıyorum ocağın düşük olacağını önceden biliyorduk ve planladık ama ona rağmen bile insan düşüyor.
Evet.
Ya bir de sosyal medya her zaman iyi çok zor gösteriyor. Hep kötü bir şey olduğunda görüyorsun ya.
Hı hı.
O senin modunu düşürüyor, enerjini düşürüyor. Planladığın düşüklüğe rağmen yine düşüyorsun. Ya bilmiyorum, mentalin biraz sağlam olması gerekiyor.
Evet. Ya bir de mesela ben şimdi bu kadar uğraşıyorsun. Ürünü paketleyip kargolayıp gönderiyorsun. Adam eve gidinceye kadar kaybetmiş. O yüzden bir veriyor.
Evet.
Hiç seninle olmayan bir şey senin aslında gününü etkiliyor günün sonunda. Sen o yoruma bak üzülebiliyorsun.
O Trendyol'un suçu. Amazon mesela bunu yap. Amazon bu alakalı konu değil diyor.
Ürünle alakalı değil diyor.
Onu yansıtmıyor.
Yeni bir seriye başlayalım diyoruz. otuz günde otuz tasarım. Ne var, ne var kafanda? Biraz onu konuşalım mı?
Kafamda hiçbir şey yok. Süreçte yapacağım.
Tamam. Ne zaman başlayalım? Yarın başlayalım.
Ee, olur.
Küçük bir şeylerle başlarız.
Burada tasarım dediği takı tasarım değil illa. Hani her şey olabilir. Bir kolye tasarlamayacağın ya da bir bilek tasarım. Onu da yapacağız ama otuz günde bir challenge gibi kendimizde bir de yaparken aa bak bunu yapabilirizse geliyorum ben ee, ve ona heyecanlanıyorum bayağı. Bazen durmak gerekiyor evet ama bazen de mesela bu aralar duruyorum. Sıkıldım ben diyorum. Mesela sıkıldım demek benim için iyi bir şey <laughs> bence. Çünkü ben çok sıkılan bir insan değilim.
Yo Yoğun dönemde çok yoruluyoruz. Ay birazcık çok yorulduk artık birazcık dinlenelim diyorsun. Ama çok az dinlendiğinde de o aslında o tempoya alışmış olmanın verdiği şeyle bu da birazcık sana batıyor gibi oluyor.
Ya bu şey gibi ya. Hayatı boyunca çalışan adamın emekli olduktan sonra hiçbir şey yapamayıp depresyona girmesi gibi bir şey.
Evet. Ee, benim kafamda şöyle şeyler var. Hani otuz günde yapmak için.
Tamam, evet duyalım.
Böyle evde mesela daha önceden biriktirdiğim bazı eşyalar var. Mesela denizden topladığım ahşaplar var. Biraz taşlar var.
Evet çok şey var. Arka taraf maf maf.
Mesela bir tane kütük buldum geçen gün Lidya ile dolaşırken. Onun için bir aydınlatma elemanı almamız gerekiyor.
Kütüğü bulmuş. Parkta bizim Lidya diye bir itol itimiz var.
Diğer bölümleri izleyenler görmüştür.
Yerinde yatıyor. Kütük bulmuş eve getiriyor. Ya kral olmaz ya.
Oğlum senin adın Lidya mı?
Neymiş efendim? Dedik gel lan gel. Bak bak gel.
Ya da.
What? Tamam çok özür dilerim.
Tamam. Bir, birazcık. Ee,
Bu Yodik çok tatlı bir yaratık. Bunu sokaktan buldum.
şimdi ağacı yeni kesmişler.
Ha, kütük orada.
Ee, böyle ağaç parçalarının ortasında bir baktım. Yarısı yarık bir tane ağaç kütüğü duruyor.
Allah dedin.
Hemen Lidya ile gittim. Elime aldım. Lidya de bana ver. Her adımda ağzına uzatıyor. Ver oynayalım.
Bizim aslında evet çok fazla böyle şey, bir şey dönüşecek çok şeyimiz var.
Biraz onlarla uğraşmak ve biraz oynamak istiyorum. Belki bit pazarına gideriz, bir şeyler alırız, bir şeyler karıştırırız.
Ya biz onu istiyoruz ya bit pazarına, evet. Eskişehir'de bit pazarına gidiyorduk. Cool olacağım diye herkese eski eski böyle paspal paspal dolaşıyordu.
Vintage şeyler.
Ya vintage da bak vintage bak okey. Ben de vintage seviyorum. <laughs> Ama onlar harbiden pas pas pas. Paspartu. Damgadık pasaportu. <laughs> Allah. <laughs> Geçen motordayım, beni köpek kovaladı.
Nasıl?
Ya böyle orada duruyordu. Vuu diye geldi. Dedim ne yapıyorsun ya? <laughs> Ha, dönüşte.
Trendyol'a giderken.
Normalde köpekleri görüyorum. Böyle bir bakarım köpeğe. Köpek tam avlayacakken duruyordu. O köpek ne aldı?
O alfaymış.
O alfaymış. İnmeyeyim aşağı dedim. O, o an Rutkay demiyor. Allah!
Doğal taşların enerjisine inanıyor musun?
Ya bence o senin verdiğin değerle alakalı. Ya değerden kastım sen inanıyorsan oluyordur. Bu bence ama spesifik olarak atıyorum. Mesela string para getirir şeyini sen inanıyorsan string para getirir o zaman.
O sana zaten getirir.
Hani ama koy cebine cam parçası, bu bana para getirecek de yine o da sana para getirir. Çünkü sen aslında onu sağlıyorsun ya.
Hı hı.
O senin verdiğin bir enerji, enerjiden, senin verdiğin bir frekans diyeyim hani.
Hı hı. Aslında kendin bu şey gibi kendini gerçekleştiren kehanet gibi oluyor. Ve ben de öyle inanıyorum. Benim öyle küçük totemlerim var mesela.
Evet, Ece'nin bu arada harbiden hissettiği, yani böyle şey olarak değil, paranormal gibi değil. Atıyorum çok zor durumdayız. Bak olacak, şöyle olacak, böyle olacak diyor mesela ve o oluyor.
Ben çünkü olacağına inanıyorum o anda.
Hı hı.
Ama rahat ol, bu çok rahat çözülecek dediğim bazı şeyler de gerçekten hiç düşünmediğimiz bir şekilde çözülüyor oluyor.
Evet, o bence mesela garip bir şey benim adıma.
Ama o benim, benim için de gerçekten inanmakla ilgili. Önemli olan severek takman galiba ya da severek bulundurman. Herhangi bir objeyi, bu doğal taş olabilir. Aslında senin evet ona yüklediğin anlamla ilgili bir şey. Ve ben buna bu şekilde inanıldığında gerçekten gerçekleştiğine inanıyorum.
Yani inanıyorsun.
İnanıyorum ama hani hepsi şey gibi değil. Bunun doğaüstü bir gücü var şeklinde değil. Aslında bizde o.
Kimse doğaüstü gücü var diyemiyor ki.
Ya buna iyi gelir deniyor ya. Bu, bu konudaki kendi gücümüz çok güçlü ve çok mistik.
Ya biz sonra mesela nazarın da öyle olduğunu düşünüyoruz. Kötü kötü oluyor.
Aslında sana zarar vereceğini düşün. Yani sana nazar değeceğini düşündüğünde, mesela ben öyleydi.
Aynen. Aynen.
Önceden çok nazar değiyordu bana. Bana nazar değdiğini düşünüyordum sürekli. Hani gerçekten iltifat edildi bir şey olacak diyordum.
Bir de Ece'nin nazar böyle bileklikleri falan vardı.
Sonra da bir şey oluyordu.
Hepsi kopuyordu yani.
Ya ben çok uzun süre üstümde taşıyamadım. Neler neler denedim. Kırılıyor.
Sonrasında ama şey dedik. Ya sen mesela yine onu çekiyorsun. Bak bana nazar değecek diyorsun.
Evet.
Lan yani bunu demesen olmayacak. Ya aslında her şey böyle insanın hani kendin yüksek olunca kimse sana hiçbir şey yapamaz.
Evet, zarar veremez.
Ee, aynen kendi enerjinin yukarıda olması gerekiyor.
Kendi enerjin. Ya ruh durumun çok önemli. Sağlığın için bile çok önemli. O yüzden kendini mutlu edecek küçük şeyleri aslında şey vermen gerekiyor. Yani kendine küçük bileklik alacaksan.
Ya tatlı yiyeceğim mesela. Küçük bir tat.
Evet.
Ay bu bana kilo yapar değil. O an yani tamam şimdi sizi de her gün gidiyorum şerbetli tatlı yiyin demiyoruz. <laughs> Ama bak bu seni mutlu edeceğini düşünüyorsan git yap yani.
O seni fakir etmeyecek o kadar para.
Ya o seni fakir etmeyecek. Sen bu hayata bir kere geliyorsun. Şey gibi oldu bu. E, e, kişisel gelişim gibi.
Seni şişko yapmayacak. Evet, hani neyse kilo ise kilo.
Sen her şeyi hak ediyorsun. <laughs> Saçma sapan. Sen her şeyden iyi ki varsın. <laughs>
Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Çünkü senin inanılmaz bir iraden var. <laughs>
İnsan bazen mutsuz olabilir ya. Düşük olabilir yani. İlla her zaman mutlu ve her zaman bir şey çabalaması gerekmiyor bence.
Evet. Ya kimsenin hoşuna gitmiyordu da bu arada o Joka'yı için konuşuyorum. Hani evet ya mutsuzum dediğim an vardı benim. Sonrasında şey düşünüyorum mesela. Hayat zaten çok düz olsa, stabil bir şekilde gitse hiçbir şey yok ki. Bazen incen çıkacaksın, incen çıkacaksın. Çok kişisel gelişim gibi oldu ya bu. Ya önemli olan düştüğünde çıkabiliyor musun? Şimdi çıkamıyorsan çünkü orası bir bataklık ya aslında.
Hı hı.
Çünkü modun düşük, mutsuzsun. E ne yapacağız şimdi?
Ve izin alıp evde yatamıyorsun. Kendi işin. Sen bir şey yapmadığın zaman sana bakan yok.
Ça- Bakan yok. Şu andaki ekonomiyle yaşamak çok zor. Hep çalışman gerekiyor şeyi bile çok zor. Çünkü lüks oluyor ya hani mesela evde oturabiliyor olmak lüks oluyor ve lüks artık yaşayamayabiliyorsun ya.
Hı hı.
Çok kaos aslında. Burada kendinizi mutlu edecek şeyler bulun. Bu illa pahalı bir şey olmasına gerek yok.
Küçük rutinler.
Küçük rutinler. Ya mesela ben düşükken spora yazıldım. Spordan her dönüşümde mutlu geliyorum.
Evet.
Serotonin salgılıyorsun. Bir boksör gibi hani <laughs> işte böyle full terli gelmiyorum ama orada bir şey yapmak, hareket etmek, hayatta hareket. Ya spor yazılmayın mesela. Atıyorum gidin yürüyün ya. Tek başına yürüyünce de mesela düşünüyorsun ya. Hani hem düşünüyorsun hem yürüyorsun. Ya bazen ben genel olarak karanlık iyi şeyler düşünmem. Hayal kurunca da çok hayal kurarım. Ya benim böyle hayallerim de çok hayal, düşlerim de çok düşük. Niye size şey yapıyorsam.
Burada psikolojik açılımını.
<laughs>
Yani kendi işinin olmasının aslında o zorluğu var.
Ya izin al- Evet.
Psikolojik şeyi iyi yönetmen gerekiyor. Şimdi mesela mutsuzsun ama ürün hakkında bir şey soruyor.
Ya her sabah bir kere kargoya gitmen gerekiyor.
Bir,
Sonuçta sipariş geliyor ve onun bir temin süresi var. Sen evde iki gün yatamazsın. Sen evde bir gün bile yatamıyorsun ki.
bir de zaten o kadar süre boyunca o sipariş gelsin diye uğraşmışsın.
Evet.
Sonra sen mutsuzsun diye o kadar eskiden yaptığın çabayı çöpe atamazsın.
Diye işe gidiyorsan ertesi gün gelmiyor ya, o zaman daha çok üflüyorsun.
Hı hı.
Hayat kaliten düşecek hani böyle giderse. E o da daha seni mutsuz edecek. Aslında böyle her şey birbiriyle bağlantılı bir çukur gibi.
Domino gibi.
Kendi işinin o zorluğu evet var. İlla gitmen gerek. Düşük olsan da, hasta olsan da.
Müşteriyle ona göre konuşman lazım. Kendini daha hiç değilse stabil bir yere çekmen lazım. Karşındakine bunu yansıtmaman gerekiyor. E çünkü hani tam bugün düşüksün ama yarın sonuç normale döneceksin. Mutsuz olmamın <laughs> sebebi onlar değil. Hiç onların patlamaya da gerek yok.
Şey dememiz yok. Hani yolda düşürdüm bir diyor ya.
Ben de yolda kargoya giderken
Aynen yolda düşürdüm. Sen de bul.
sence ben kargoya götürürken paketimi kaybetmiş miyimdir?
<laughs>
Paketini, paranı da geri iade etmiyorum.
Şey, evet işin öyle zorlukları var arkadaşlar. Kendi iznin yok. E, kendi izni kendin yapıyorsun. O da mesela bizim için sorun. Kapatma. Biz, biz bakılınca dört yılda iki kere falan kapatmışızdır.
Bayram geliyor. Tatil yapacağız. Bir kere sen askerdeyken kapattık. Ay sen askerden dönünce bir tatile çıktık.
Aynen ben askerden önce bir tatile.
Evlilik hazırlığı yapmak için bir ay kapattık.
Evet.
Nikaha bir iki hafta kala mı? Bir hafta kala galiba ben kapattım. Ondan sonra da balayına gittik. Belki tam bir ay olmayabilir. Biraz hazırlık yapmak için. E, Eskişehir'den İzmir'e taşınacağız. Pazartesi günü kargo gönderebilmemiz için hafta sonunda böyle hızlıca taşınıp her şeyi buraya getirdik. Sonra pazartesi günü daha eşyaları, hani kıyafetlerimizi almamışız. Atölye eşyalarını açıp kargo hazırlamıştık.
Ya biz çok şey yaşadık ya arkadaşlar.
Hep devam etmeye çalıştık yani her türlü şeye rağmen.
Biz kapatmamaya çalıştık.
Kapat. Ondan önce verdiğimiz emekle ilgili. Aslında bu kendi emeğimize olan verdiğimiz saygıyla ilgili biraz.
Evet.
Yani onu küçümsemediğimiz için.
Kesinlikle onun oldu bu arada. Yoksa şey diyebilirdik.
Bunu hak ediyoruz artık, bu kadar da olur falan diyebilir.
Aynen. Bunu da diyebilirdik ama demeden hayır biz bunu bu kadar uğraştık, bir yere getirdik. Ya bir de şöyle kapatınca iletişimin düşüyor. Gönüllülüğün düşüyor açtıktan sonra. Hani atıyorum iki ay, iki hafta kapadın, sonra açtın. Ya bir hafta hiç aynı etkileşim olmuyor. E o zaman da ne oluyor? Sen onca yıl çalıştın. Ya gerçi öyle takdire gitmiyor da hani. Ama yine de kendinin etkileşimini tutmaya çalışıyor. Cümleyi bir türlü kuramadım.
Bir şey yapamadım. Ne? Bir serinin devamında ne konuşacağız? Daha devam edelim diye düşünüyorduk.
Ama yorumlarda çok da...
İyiydik böyle ama ne konuşacağız bilemedik.
Arkadaşlar siz de bir yoruma bir şey atın. Hani neydi onun adı? Sitem ediyormuş gibi oldu ama sitem ediyormuş gibi harbiden. <laughs> Hani ne bileyim ne istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz. Hiç kimse yorum atmadığı için biz böyle devam ediyoruz ama hani mesela harbiden pasif gelir istiyorsanız pasif gelir pasif gelir yaratamayız bir kere de bu hani şey değil hani
<laughs> Sizin için pasif gelir yaratalım.
sizin için pasif gelir yaratacağım ama kendim için pasif gelir yaratırım. Hani e, boş verin arkadaşlar bu işleri. <laughs> Şey yapıyor değil mi? Yol yakınken dönün dönün boş verin.
Burada biz başlattık değil mi ya?
Yok artık ya.
Anladım ama ben seni.
Beni bir tek sen anladın.
Sen de yanlış anladın.
Hayır onu diye- demeyecektim işte. Kendimi bir, bir buçuk saat tutuyorum onun içinden dememek için. Alıcıyı yorumla.
He?
Hani satıcıyı yorumla var ya. Alıcı da şey gibi oldu. Ee, uydu yayını gibi oldu.
Evet.
Uydu yayını derken nasıl yukarı baktım. Sen kestin.
He?
Yok bir şey, şey arkadaşlarla konuş. Keşke kollar biraz daha kısa olsaymış ama.
O şey fakir kol diyorlar ya böyle. Ya da bir şey diyor bilmiyorum.
Fakir makir ne oluyor kardeşim? <laughs> Aha, aha belli ettik kendimizi. <laughs> Fakir kol çok komikmiş. Zengin kol nasıl oluyor? Tam uzun mu?
O artık yerleri kadar.
Abartma sen de hemen tadın tuzun.